Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Sky Wars oynayacağız. Az ve yanında hiç kimse yok. Ve başladık. Oğlum, bunlardan hep Diamond set çıkar ya. Skywars'ta. Diamond pickaxe'imiz var. Bu arada texture pack'i değiştirdim. Texture pack'i değiştirdim. Al bak. Biliyorum sen onu. Ve yanım Yunus geldi. Yunus geldi. Yunus geldi, hoş geldin. Başka bir şey yok mu lan? Hadi konuşsana lan. Konuşmuyor mu?
Ben ne konuşayım?
<laughs> Neyse. Ana. Diğer partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve Sky Wars videosundan devam ediyoruz. Ben hep böyle derim ya. <laughs> Şöyle bir alak. Şöyle. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Abi. Neyse, onunla uğraşmayayım. Neyse. Şimdi şunları alak. Şimdi buraya saklanmış. Trolley, trolle, trolleyince görecek.
Travesti.
Trolleyince görecek o.
Enes, travesti ne demek biliyor musun?
Ne, ne, ne demek?
Travesti.
Videodayım şu an ya. An. Sen ne?
Videoda mıydın?
Bana evet videodayım.
Unutmuştum.
Lan öldüm. Kaç dakika kaç dakika olmuş? İki dakika. Diğer partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla bu, bu tür videoyu istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Ve başladık. Fare imlecimi değiştirdim. Yani şey fare imlecimi değiştirdim.
Fark etmişsiniz. Fark etmişsiniz. Şunları bir alak. Şey aşağıda da sandık var diyeceğim, varmış. Varmış. Şu elmas kazmamızı alak da şu. Ha, demirmiş bu. Aha elmas. <laughs> Elmas. Elmasın görünüşü de şöyle. Ne? <laughs> Ha. Paranın aşkı. <laughs> Ne, ne güzel patakladım adamı ya. <laughs> Adamın adam, adam düştü, bildiğin düştü ya. Tamam. Başka bir şey var mı? Ya toplamayayım, toplamayayım. Başka işte. Bu ne? Tohum. Ha, bu tohum mu? Ha bu. <laughs> Adam yol yapmaya çalışmış buraya kadar. Ana. Şu taraf, şu tarafa yol yapayım. Şimdi şunları bir alak. Niye ben bunu giymedim? Şunu da takmadım. Ha, kask da varmış. Tam da dem, tam da diamond set. Diamond set. Diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond set. Niye böyle diyorum ki?
Ne, ne oluyor lan? Ama adam burada kaptı. Ne uğraşayım diyor değil mi? Kartopum var mı? Varmış. Lan lan nasıl geldi? Nasıl geldin? Nasıl geldin? Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Sen nereden geldin be? Abo! Burayı kesmediğim için özür dilerim. Senin yüzünden kesemedim. Sen burada, senin burada ne işin var? Amago. Allah Allah. Sizin canınız, canınızı sıktığım için özür dilerim. Tamam. Şimdi şunları giy. Amago yok. Tamam. Süper. Şunu çıkar, şunu giy. Pantolon yok. Sonra da diyorsunuz Türkiye ne gelişmiyor? Pantolon yapmamışsınız oğlum. Allah Allah. Şöyle bir yol yapak da. Ana adam varmış. Yayım yok. Bari kartopu atayım. <laughs> Olmadı. İki tane kaldı. <laughs> Yumurta var. Lan sen de ok. Şöyle bir atak atak. Tamam.
Ya bende de şey yok. Yay yok. Tabii yay almamız al yay diyorum ya şey. Allah Allah. Şey de yok. Onlarda silah bile yok. <gasps> Ana. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ana köpek lav atıyor. <laughs> Merdiven kurtarıyor beni. Beni merdiven kurtarıyor. Sakın. Oğlum. Sen zaten lav yapmışsın. Anan. Sakın. Çabuk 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 çabuk. Hayır hayır. Sen sen şey yapma. Oba. Kaç dakika olmuş? on dakika. Şöyle bir yol alak. Ortaya yol alak. Atlayak bir. Aha. Diamond set olduk. Ve lan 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 ya. Ne güzel yapmıştım ya büyülerimi. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Ay şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.